Klavyenle daktilom söyle, biz de alalım. Sesi hoş sarıyor. Alma kanka. Ünlem klavye komutumuz var muhtemelen ama almayın abi bu klavye. Aa. Onu ben şey yapsam mı acaba? Nasıl yapabiliriz ya? Parantez içinde almayın yazmam lazım mesela o klavyeye. Heh, onun sonuna parantez içinde almayın yazmak lazım. Tavsiye etmiyorum demek lazım veya. Geçen Age of Mythology oynuyorum. İşte RTS oyunlarında gruplama var ya, CTRL 1, CTRL 2, CTRL 3, CTRL 4, ne bileyim birine unitleri koyuyorsun, birine binayı koyuyorsun. Onu oynarken 4'ü fark ettim bir de. 4 rakamı kanka bende basmıyor bazen. Çoğu tuş zaten iki kere basıyor. İki kere basma olayı var. Bir de 4 tuşunun adam akıllı basmadığını fark ettim işte dün. Çok garip bir olay abi o kadar fiyata böyle sıkıntılı olması. Her gün bir tane bozukluğunu fark ediyorum klavyenin yani. Jinx buff'ı iş yapar mı? Bence yapmaz ama duruma göre bakılabilir yani. Nadir bakılabilir. Char oldu, en azından küçük bir dokundular yani. Yani mesela Aphelios'a hiç dokunmadılar. Yani aylardır char en kötü char muhtemelen, hiç dokunmadılar. Varus'a buff getirdiler. Aynısını geri aldılar neredeyse mesela, onu da düşün. Hep aynı bok. Ne alacağımı bilemedim, Ashe aldım. Smolder'a attıkları nerf bence iyi bir nerf bu arada. Ama bana şey geliyor yani. Mantığı hoşuma gitmiyor yani. Şey yapıyorlar. Ya bu char'ın late game'i OP ve late game'e kolay ulaşıyor diyorlar, tamam mı? Doğru. Güzel. Ama hiç oynanmayacak hale getirip elsiz kolsuz bir char yapmanın da hani manası yok. O yüzden char'ın bence early'sini nerfleyeceğine late'ini nerflesinler. Daha dengeli bir şey olsun yani. Ben genel olarak şeyi sevmiyorum zaten. Kassadin, Kayle, Smolder bunların mantığını, late game monster olma, öncesinde hiç olmama. Ya onun yerine diyorum ki late game'i o kadar OP olmasın ama early game'i de berbat olmasın. Dengeli bir char olsun o da yani. Diğer türlü dengelemen daha zor oluyor o char'ları zaten. Kendine de iş çıkartıyorsun. Fena counter yedik bu arada. Bu Xerath blind support'un alınmaması lazımdı burada. Mid lane'in falan pick atması lazımdı. Ne boktan bir o iş oldu yani şu Xerath pick'i var ya. Bakalım skill dodge'layacağız bu oyun. Muhtemelen dodge'layamayacağız. Öleceğiz tabii ama olsun. Jarvan da Ashe'e karşı çok iyi pick bence. Çünkü Ashe'te approach velocity alıyorsun. Cosmic Insight da alamıyorsun. Yani 5 dakika flash'ın yok. Leona ile Rell'i nerflediler. İyi de nerflediler. Bence 4 armor nerf Leona hak etmiş olabilir yani onu. Yama notlarına baktım. Ayıpsın. Benim bakmadığım bir yama notu yok. Yıllardır çıktığı gün okuyorum yani. Ondan bahsediyorduk biz de tam. Biz ne alacağız abi? Arındır da lazım buraya. Bariyer, bariyer ama. Burası bariyer yani. Yapacak bir şey yok. Böyle salak bir pick varken yanımızda laning'i güçlendirecek spell'ler tercih etmek zorundayız. Oyunu şans oyunu yaptı bizim support pick'i maalesef ya burada. Aa, az önce Zed banladım ya. Bu herif Zed oynuyordu az önceki lobi. Shen 1 milyon Shen. Oğlum Shen de iyi buff aldı bu arada ya. Shen'ler zaten bir tık sıkıntıydı. Enteresan buff gelmesi yani. Up kalınca bir ara Shen oynayacağım ben de. Deneyelim o buff'ı.
HP kasmayı iyi ödüllendiriyor. Heartsteel'lı build'ler daha güçlü olabilir şu an Shen için. Master puan neden ekranda mikro boyutta? Çok mu küçük gözüküyor? Ben tam anlayamadım. Önceden o linki yaptığımda daha büyük gözüküyordu çünkü. Çok küçük değil mi? Tamam. Onu bir... Biraz bozuk ya. Az bozukluk var orada. Şu an bir level biraz kritik diye bir şey yapamayacağım ama uygun zamanda. Gelin ben tanklayayım oku. Bizim adamı gördü herhalde, girmedi buraya. Kule altına gidiyorum. Ne yapacağız biliyor musun? O renk alacağız. Şu an nasıl mesela? Oğlum ekranda kapladığı yer niye bu kadar zor büyüyor anlamadım. Çok garip bir link. Biraz büyüttüm valla. Hala mı küçük? OBS'imi bir görsen yani. Çok komik duruyor. Onun bir ara linkini değiştireyim ben yani. Linkte galiba büyüklük ayarlanıyor da. Benim dibimde duruyorsun. Double E yiyeceğiz şu şekilde. Keşke yürüyüp basic atsan çünkü şeyde Blitz'te hiçbir şey kalmadı. Yürüyüp Varus'a iki tane basic atsa çok ağır kazandığımız bir trade olacak. Güzel skill'ler tutturman için bir fırsat. Buraya E açalım bence. Ne olur ne olmaz ward atacağım. Bir tane Blitz hook'u baitlemeye çalışıyorum da kolay atmıyor. O tutsa çok büyük bir poke yiyecek. Aradan geçiremedik. Viego da geliyor aslında ama WQ'yu iyice çekti ya. Bunu flashlayabilsem belki.
Ya böyle olacağı bir tık belli aslında da. Keşke full clear atmayıp bota gelse o Varus'un canını görüp biz de rahat oynasak hani. Orada kuleye vurmazsak ayıp çünkü yani adamın HP'yi görüyorsunuz. Çok iyi. Kulüm nasılsa değmedi. Nasıl değmiyorsa artık. Çok kötü değil. Carry support kill alabilir o yüzden. Almasına üzülmem yani. Burada plant var mı? Yok. Geçmek zor olacak. Flash'ın var mı? Flash'ı da var. Yanına bırakacağım. Burası büyük bir wave. Sabırlı olmalıyız. Biraz CS kaçabilir burada. AD'm yok çünkü. Ne olur öyle ya. Neyse bir tane kill kaldı diyelim bana. Lazım da biraz AD'm falan yok. Hiç vurmuyorum. Ya flash'ı atma işte oğlum. Varus'ta E yok mu lan? En azından bir E atsa biraz daha kaçmak zorunda kalırdım. Flash'ı yok. Ay yakında. Elemanın pasifine de buff geldi. Hep bir şeylerine buff geliyor. Jarvan'ın bu sıralar fazla vurdu. Minyonlar vardı orada ve Q'su nerf yedi Varus'un. O yüzden az vurdu. 10 hit oynamıyor. Lethality oynuyor.
Kraken gibi burası. Böyle yapalım. Attack speed ile AD'yi dengeleyelim. Ya hadi böyle yapalım. Zaten attack speed botumuz var hani. Jarvan'ı niye bu kadar bufflıyorlar acaba ya? Jarvan şey kıvamına gelmiş olabilir bu arada. Ondan biraz tırsıyorum böyle. Bazı zamanlar oluyor abi. Normalde Jarvan'ın kimliğine mesela immobil carry'ler varsa karşıda onları hedefe almak. Immobil carry'lere EQ ulti. Ama mobil olanlara tutturamaz. Dash'leri var çünkü. Şimdi Jarvan şeye dönecek muhtemelen ama. Ya herhangi bir zaman zart diye aldığım bir pick'e dönecek gibi duruyor. Sürekli buff alıyor çünkü. Canın mı sıkıldı? Jarvan'a tıkla olmasın yani. Level avantajımız vardı. O hook'u yemeyebilirdim. Otomu daha erken direkt cancel'lamam lazımdı ya. Farkındaydım o hook'un o saniye geleceğini. Bariyeri tutardım o zaman. Şimdi bu adam 6 oldu. O minyonda 6 olmasaydı şu an all-in yapacaktım normalde. Bir eğlencesine 1v1 deneyesim de var adamla aslında ama Blitz'te yokken. Şu şekil. Wave'i pushlarken ölmem umarım. Q'sunu öyle atmaması lazım işte ya. Kendini açık veriyor böyle. Ultisine güveniyor tabii, benim flashlayacağımı muhtemelen düşünmüyor. Bu arada Shen ultisine hiç dikkat etmiyoruz. Shen ultisi gelse burada mesela flash'ı atıp öleceğim yani abi. Yine takım diff var. Top'taki adam nasıl dövüyor Shen'i böyle yani. Jungle'da bir kill var. Hiçbir şey yapmıyor jungle aslında. Çocuğa yardım. Ultisi yok çocuğun. Nice. Helal lan Xerath. Cleanse'i var bence Varus'un. Okey. Eyvah. Aa, ulti atıp çıktı oradan. Fuck.
Tamam, bu adam dikkatli, bununla uğraşmayabiliriz. Bunun da flash'ı var. Çıkmadı. Çaresizlik play'leri geliyor. Ward'umuz falan yok yalnız, farkında mısın? Ve shutdown'um büyük. Korkunç duruyor. Güzel ward'larımız var ama ward'larda delikler var. Bak geliyor buraya. Gelecek bir tane. Ne yapıyor bizim Raptor'da? Oh, slow tuttuysa ölür bu. Wave kaybedeceğiz karşılığında galiba ama oynanır durumda değildi pek burası. Varus'un ultisi bence gelmemiştir. Blitz hook'u yiyip dövüşebiliriz belki. Mid. Arrow atarız. Arındırı olmaması lazım. Keşke uzaklaşmasan ya. Ve ölmedim nasıl oluyorsa. Uzaklaşmaman lazım mı ya? Arrow var, ben buradayım. Yani o kadar çıkmaman lazım. Korkutuyorsun beni. Benim de geliyorum ping'i atmam lazım hani dive atacağım gibisinden. Çocuk anlamadı muhtemelen. Kule acıdı gerçekten. Hadi lan, shutdown'u vermeden base'e gidelim. Biraz geç kaldık base'de. He didn't have. He has it soon. Now up maybe. Karşı AD temposu, mid'e doğru koşarak yapın fight'ı.
Shutdown'uma hiç atak yapmıyorlar garip bir şekilde. Karşı takımın direkt patladığı belli mental olarak. Yani 15 FF çok olası. Ya şuraya baktın mı böyle Jarvan oynuyorsun. Botla Blitz Varus'un var. Bakarsın abi 600 gold shutdown. Perma bota yatarsın. Kazanmaya çalışıyorsan tabii. İndirme attı. Hadi bakalım. Ben mi tanklıyorum? Evet. X9 Blitz aynen bak, support jungle arası kavga olduğu çok belli yani. Şu Varus da karşı takımdaydı az önce galiba. Elemanlar loser Q gibi. <laughs> Sanki yine all chat'ten bir şeyler yazıyordu az önce. Ne basit oldu. Nazar değmesin, client çok seri çalışıyor bugün abi. Yamada bir şeyleri düzelttiler mi acaba? Ya önceki zamanlarda çok kasıyordu maç sonu falan. Şu an seri gidiyor. Bak tıklıyorum ve çalışıyor. Donma yok. Çok enteresan.
You gotta fill it up with sunshine. You gotta make up your mind and get on with your life.